Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte kaşarlı el açması gözleme yapacağız. Malzemeler: 3 su bardağı ılık su, kaşar, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve aldığı kadar un. Hemen yapımına geçiyoruz. Boş bir kaba suyumuzu döküyoruz ilk olarak. Ardından sıvı yağ ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Son olarak unumuzu ekliyoruz. Ben 7 su bardağı un kullandım ama unun markasına göre değişiklik gösterdiği için siz ölçülü bir şekilde ilave edin. Tahta kaşık yardımıyla kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Son olarak elle toparladıktan sonra hamurumuz hazırdır. Hamurun kıvamı bu şekilde yeterlidir. Yapmış olduğumuz hamur mayasız olduğu için dinlendirme yapmadan hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Hamuru tezgahımıza alıyoruz ve bıçak yardımıyla küçük parçalar halinde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçaları yuvarlıyoruz. Kurumasını önlemek için üzerlerini örtüyoruz. Benim yaptığım ölçüde 18 adet hamur elde ettik. Hamur mayasız olduğu için tekrardan dinlendirmeden hemen açma işlemine geçiyoruz. Ben gözlemelerimi yarım ay şeklinde yapacağım. Gözlemeleri olabildiğince unsuz bir şekilde açalım. Ben gözlemelerimi elektrikli saçta yapacağım. İyice kızdırdıktan sonra gözlemelerimizi üzerine koyuyoruz. Sacımızı kesinlikle yağlamıyoruz. Eğer siz isterseniz tavada da yapabilirsiniz.
Gözlemelerimiz piştikten sonra hemen tereyağı ile yağlıyoruz. Evet, son gözlememiz de pişti. Artık servise geçebiliriz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımda isimlerin yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.